Yüsra Geyik yirmi bir Haziran bin dokuz yüz doksan tarihinde Samsun'da dünyaya geldi. Ailesinin taşınması üzerine çocukken İstanbul Ataköy'e yerleşti. Henüz dördüncü sınıftayken okullarına gelen bir tiyatro kursuyla tiyatro hayatına başladı. Eğitimini Sanat Tasarım Fakültesi Grafik bölümünde tamamladı. on üç yaşında kameralarla tanışan Yüsra Geyik ilk olarak Hayat Bilgisi dizisinde rol aldı. Asıl popülerliğini ise Arka Sokaklar dizisiyle yakaladı. iki bin altı yılından bu yana Arka Sokaklar dizisinin kadrosunda yer alan Yüsra Geyik, Zeliş karakterini canlandırmaktadır. Sosyal medyayı epey aktif kullanan oyuncunun Instagram'da üç yüz bini aşkın takipçisi bulunuyor. Geyik, cesur pozlarıyla sık sık magazin gündeminin diline düşüyor. Oyuncu, meslekten öğrendiği en önemli şeyi ise şu sözlerle açıklıyor. Öğrendiğim en önemli bilgi görünmeyen mesafeler koymak. Soğuk değil, sıcak olacaksın ama mesafeni her zaman koruyacaksın. Diziden önceki hayatını hatırlamakta güçlük çektiğini söyleyen Geyik, neredeyse ömrümün yarısı arka sokaklarda geçmiş. Öncesinde başka projelerde de yer aldım ama kısa süreliydi. Bizim dizideki karakterleri insanlar kendilerine çok yakın buluyor. Bu sebeple ben ünlü biri değil de komşunun kızı gibiyim herkes için diyor.